İyi akşamlar değerli Son Söz TV izleyicileri. 5 Nisan 2021 Batman gündemi ile karşınızdayız. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Mustafa Demir, Kristal Park tesislerinde çıkan yangının söndürülmesinde emeği geçen ekipler için teşekkür mesajı yayınladı. Emekli 104 amiral tarafından Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili bir bildiri yayımlandı. Emekli amirallerin gece yarısı bildirisine tepki yağdı. Batman'da da sivil toplum kuruluşları MÜSİAD öncülüğünde toplanarak amiraller hakkında adliyeye suç duyurusunda bulundu. Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Salih Kaplan, Hasankeyf ilçesinde faaliyet gösteren esnaf ve sanatkarların sorunlarını dinledi. Kaplan, ilçe esnafımız zor günler geçiriyor dedi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan bugün Batman'a geliyor. İl Teşkilatı, Kozluk Kongresi, Gercüş ve Hasankeyf binalarının açılışına tüm Batman halkını davet etti. Batman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün okul sporları faaliyetleri kapsamında yer alan 2020-2021 eğitim öğretim yılı online satranç turnuvası başladı. 2-11 Nisan tarihleri arasında yapılacak olan satranç turnuvası 10 kategoride gerçekleşecek. Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü ve Türkiye Atletizm Federasyonu tarafından 10 Nisan'da Batman'da Spor Toto Kulüpler Arası Yürüyüş Ligi düzenlenecek. Yürüyüş Ligi'ne Batman, Diyarbakır, Siirt, Hakkari, Bitlis, Van ve Elazığ'dan kulüpler katılacak. Batman'ın Gercüş ilçesinde sağlık çalışanları görev yaptıkları hastane çevresindeki sokak hayvanlarına yem ve su verdi. İyi Parti Batman İl Başkanı Kısmet Çelik ve A kadrosu, Genel Başkanları Meral Akşener'in Hakkari ve Yüksekova programına katıldı. Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, Pazar günü saat 12.30'da Batman'a gelecek. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.